Hmm. Ay, ablam uyuyor. Ablam uyurken birazcık oyuncaklarımla oynayacağım. <laughs> Koalacık ya tüydün mü bakalım? Alalım şu sepeti şuradan. Ay alamadım, aldım. Heh. Ben timsahla ve bununla oynayacağım. Bu elimde dursun. Bakayım, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Ee, e, bu da değil. Nerede timsahlı oyuncağım benim? Abla. Abla uyan abla. Abla. Hmm, ne oldu? Ne oldu Umut ya? Ne oluyor? Abla timsahlı oyuncağım yok. Ne demek yok işte, bak sepetin dibine dibine oralardadır. Ben uyuyacağım. Abla dur dur dur. Hmm, ama yok ya. Annemlerin yanına gideceğim. Ben oyuncağımı çok seviyordum çünkü. Topla şuraları. Ya abla dur. Timsahım kayıp, sen topla diyorsun. Öf, ne yapıyorsan yap ya. Uykum var benim, uyuyacağım. Hı. Gel buraya, havada soğukmuş. Hayatım hava soğukmuş ya. Evet ya. Aa, Umut uyandın mı oğlum? Evet anne. Oyuncaklarımla oynayacaktım ablamı uyandırmadan. Bir baktım timsahlı oyuncağım yok. Onun için geldim ben de zaten buraya. Nerede timsahlı oyuncağım benim? Koltukta mı? E gel bir bakalım babası, sen de giyin. Ne giy anne? Markete kadar gidip gelecektik siz uyanmadan da madem siz uyandınız sizle beraber gideriz. E, oğlum burada hiçbir oyuncağın yok. Nasıl ya? Dün bu yayda oynadım ama oyuncakla oynamadım. E, belki belki anneannenlerde olabilir mi? Evet, en son oraya götürmüştüm. Tüh ya, orada kalmış. Ben onu istiyorum, onunla oynamak. Oğlum şimdi anneannenlere nasıl gidelim? Bana ne, ben istiyorum, istiyorum, istiyorum. Oğlum yani şimdi bilmiyorum ki. Ee, neyse hadi düşünürüz oğlum. Sen biraz şimdiki oyuncaklarınla oyna, düşünürüz. Ne istiyor yine? Hayatım? Şey ya, bir tane oyuncağı varmış sanırım, anneannesinde kalmış şimdi. Diyorum nasıl gideceğiz oraya. Hmm. Evet neyse biz, biz hemen kahvaltıyı hazırlayalım. Tamam ben salona geçiyorum. Tamam hayatım. Hı. Of ya. <laughs> Niye böyle oluyor hep? Neyse ben de arabamla, kulübükle bunlarla oynarım böyle böyle. Merhaba, nasılsın? Hmm, dikkat et, dikkat et. Umut sessiz oyna biraz ya. Abla ya.
Ay, of ya, of ya, of ya. Ay bir uyuyamadım. Hı. Hii! Bir dakika, bir dakika. Dolabımda yoksa var ya. Bismillahirrahmanirrahim, gözümü kapatayım bir. Kapattım. Açıyorum rüyamı. Allah'ım rüya olsun. Bir saniye gözümü kapatıyorum. Kapattım. Açtım. Uyandım mı? Aa, uyanmadım. Ne oldu abla? Gitarım anneannemlerde kalmış sanırım. Ben şimdi kursa nasıl gideceğim? Anne, gitarım anneannemlerde kalmış. Ben şimdi kursa nasıl gideceğim? Ee, kızım bilmiyorum ki yani. E, şeyin de oyuncağı kalmış anneannenlerde ama. E buldum. Hazır kar da yağıyordur şimdi orada mis gibi. E gidelim, orada soba da var, ısınırız. Bir sohbet etmiş oluruz. Bir iki gün kalırız yani. E neyle gideceğiz hayatım? E, uçakla ben hemen bugünün biletlerini alabilirim. İyi tamam madem, hadi gidelim. Yuhu, tamam ben hemen bavulumu hazırlayayım. Tamam, oyuncaklarınızı kaldırın hadi tamam. Ben de yatağı falan toplayayım. Şapkayı takayım, ben hemen telefonumdan araştırıyorum salonda. Tamam hayatım. Ay bavulları da hazırlayacağız. Umut'cum topla sen şimdi bunları ablacığım. Hı. Ama niye ya? Ya dur işte Uludağ'a gidiyoruz. Neyse. Hadi bavulları çıkaralım. Bavulları. Heh, anne çıkardık biz bütün bavulları yatağın altından da. Umut sen otursana be. Hı. Biz çıkardık bütün bavulları. Tamam kızım, geliyorum. Canım. Ha, efendim canım. Ben biletleri aldım. Bugün gidiyoruz akşama doğru. Ah tamam tamam. Ee, şey. Hadi bakalım şimdi bu babanla bizim bavulumuz olsun da kızım pijaman niye içinde? Anne unutmuşum pardon. Tamam bu bizim bavulumuz. Ee, bir de bu budu bizim, aynen bu, buydu bizim. Biz bunları hazırlayana kadar siz de kendilerinizi hazırlayın hadi çocuklar. Tamam anne. Umut seninkini hazırlayalım. Şimdi istediğin oyuncaklarını alsan çok da alma ama. Bunu istiyorum. Bu arabayı istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Üç tane oyuncak aldım ben abla. Tamam. Ee, iyi. Pijamamı koyayım ben. Kapatalım seninkini. Hı, ah. Açtım. Pijamamı koydum. Orası soğuk olabilir. Şu montumu alayım aynen. Hmm, bunu alayım. Sonra bunu alayım. Evet. Her şeyi aldım. <laughs> Orada okumak için bir tane kitap alayım kendime. Ha, bir de şeyden şunu alayım. Aa baba. Ah kızım ben de bir lavaboya gidiyordum elimi yüzümü yıkamak için. Ha iyi baba, ben de gelmiştim zaten. Ee, ben de diş macunumu Alayım. Anne sen alacak mısın diş fırçası macun? Kızım bir gün öne iki gün öne gidiyoruz. Orada vardır hem anneannen de vardı ya, unuttun mu? Ha tamam o zaman, pardon. Ee, bakayım buradan aldım, alayım mı yanıma bir şey? Yok almayayım aynen. Tamam yeter bana bu kadar şimdi. Arkadaşlar burada arkadan ses gelirse özür dilerim. Heh, bana bu kadar şey sanırım değil, evet yeter. Ben alacaklarımın hepsini aldım. Ama ben şimdi giderken ne giyeceğim? Orası soğuk olur. Şunu giyeyim. Şunları da yanıma mı alsam? Yok ya, pijama aldım ya yanıma zaten. Şunu şöyle koyayım. Pijamayı da yanına koyayım. Ay kitabımı. Ya. Kitabımı da koyuyorum. Tamam benim bavulum hazır. Şuraya koyayım. Ha Umut'cum seninki de hazır mı? Evet abi hazırladım. Ee, tamam. Ben sana bir tane belki masal, masal okurum. O yüzden yanına senin bir tane şey alayım şuradan. Hikaye kitabı. Hikaye kitabı buydu aynen. Ama ya da almayalım ya. Vazgeçtim. Tamam almayalım. Hadi bakalım. İstiyorsan bir tane daha oyuncak alabilirsin. Abla zaten orada var benim bir şey oyuncağım. Ama bunu yok almayacağım ya abla, beni şaşırtma. Tamam canım, ne kızıyorsun Allah Allah. Tamam ben bavulları alayım. Ay, ay belim koptu. Bu ne biçim oyuncaklar ya? Hihihi. Benim kıyafetlerim bile daha hafif. Neyse belimiz kopa kopa götüreceğiz artık. Şunları da yerine koy. Ay. Ay anne hazırladım. Ben de hazırladım çocuklar bavullarım. Bavullarımızı. Hadi gelin. Dur kızım ben şu ütüyü de koyayım hemen bavula. Ne Allah rızası için orada ütü mü yapacaksın? Şş, çok konuşma hadi bakayım. Tamam Umut. Umut neredesin? Buradayım, geleyim mi? Gel. Tamam. Ee, hadi bakalım gidelim. Gidiyoruz. Yetişelim uçağa. Anne daha iki saat var. Hadi olsun olsun erken gidelim. Ay bu valiz de ne kadar ağır ya. Ne koydun buna? Baba ütü koydu. Ne? Orada ütü mü yapacaksın? Şaka mı bu? Ya siz ne anlarsınız? Hadi yürüyün, yürüyün. Ay elinde sonunda geldik, arabayla yetiştik ya. Hii, arabamızın üstünde martı var. Anne dışkı yapmasın. Kızım sus ya. Yürü. Anne tamam ya, bir fikir sadece. Fikrine de var ya. Hadi gel. Tamam geliyorum. Ay. Hadi gidelim.
Merhaba, hoş geldiniz. Biletinizi görebilir miyim? E, tabii hangi biletleri? Kahverengi, kahverengi. Hangi valizleri? Kahverengi. E, şöyle göstereyim. Ben hemen okutayım şuraya. Düt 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 düt. Tamamdır. E, bir de valizinizin ağırlığına bakacağım. E, şuraya koyar mısınız valizlerinizi? Benimki çok hafif. Yüzde yetmiş ideal. Tamam. Şunu koyalım. Yüzde elli tamam ideal. Yüzde seksen tamam. Bu da ideal. Bu da sayılır. Bu yüzde yüz efendim. Bunu almamız çok imkanlı değil. Ya Rabbi ya Resulallah. O, o üçünün olduğu mu acaba? Çok çok merak ediyorum da o üçün, üçünün olduğu mu can, canım? Bakayım, bilmiyorum ben de tam tam bilmiyorum. Evet, üç varmış. Hemen şuradaki sağ şeye boşaltabilir misiniz? Ama hayır, zaten kısa gideceğiz ya. Ya ne olursunuz bakın. Ben orada ben her yerde iş yapmayı ve ütü yapmayı çok severim. Arkadaşlar annem masum hallere girip elinde sonunda ikna ettikten sonra ya koskoca yüz kiloyu ikna ettiler ya. Tamam hanımefendi, tamam şey ya yani tamam ge- geçin kalsın. Oh, bana kimse karşı koyamaz. Hadi yürüyün. Heh, şuraya geçirelim bir bavulları şuradan. Heh. Ben alırım hepsini bir saniye. Heh, şunu alayım. Kızım al bavulumu hemen. Tamam baba. Alın alın alın. Heh, tamam. Hadi bakalım. Yürüyün, uçağı kaçıracağız. Ha, burada da şey kontrolünden geçiyor. İçinde ne var ne yok diye. Biz bunları bir geçelim yani. Ve evet, son bavuldan da hiçbir şey çıkmadı. E, siz şöyle alacağım efendim. Biraz şey e, oradan bir geçmeniz gerek. Tamam, pekala geçiyorum. Tamam, üstünüzde herhangi bir yasaklı madde yok. E, tamam. Tamam. Buyurun geçebilirsiniz biletlerinizle beraber. Hı. Ay. Hadi gidelim. E, efendim biletinizin numarası kaç? Söylüyorum hemen. on sekiz yetmiş beş. Tamam, buyurun. Hemen ilerideki uçak sizin. Bu arada iki dakika sonra kalkacak. Ay sessiz olun kızım, tamam mı? Tamam anne, tamam. Önce bir, bu- nereye oturacağız? Benim koltuk numaram. Ay benimki on sekiz on dokuz Umut'la beraber. on sekiz burası, yaşasın en güzel yer. Biz de oluşumla buraya otururuz. Ben de buraya oturayım. Babanın yanına geçmek ister misin? Boşmuş. Tamam babacığım. Tamam, bavulları hemen yukarı koyalım.
Açalım. Kızım koy şöyle. Tamam anne koyuyorum. Son bavulu da verin. Hı. Tamam hallettik. Anne karnım kazındı. Kızım başka zaman mı bulamadın ya? Efendim içecek veya yiyecek olarak bir şey almak ister miydiniz? Ay ödüm patladı. Şş. Şey iyi, iyi, ben bir tane donat alabilir miyim? Ben çok acım. Dürüm alabilir miyim bir tane? Tamam hemen getiriyorum. Bak oğlum orada süt var hiç açılmamış istersen. Tamam baba. Oh sütü çok severim. Ay heh. Bir tane dürüm. Şurayı açayım şöyle. Bir tane de donat. Ee, buyurun. Buyurun şuraya koyuyorum. Ee, iyi günler, iyi uçuşlar. Sağ olun. Sayın yolcularımız, uçağımız bir dakika sonra kalkmak üzeredir. İyi uçuşlar. Kızım daha dur. Bir bismillah. Daha uçağa yeni bindik, sen her şeyi götürüyorsun. <laughs> Ne yapayım anne? Yukarıdaki bavulumdan ben bir kitabımı alabilir miyim okumak için? Tamam kızım. Hı. Ay. Hı. Ben televizyon izleyeyim bari. Hmm, çok lezzetliymiş. Ben bu çikolatayı biliyorum. Yanlış verdiler galiba. İade edeyim yani. Ben bu çikolata markasını istememiştim. Baba çikolata çekti canım. Oğlum bir saniye. Ha, o marka istememiş mi çikolatayı? Maalesef bizde öbür bahsettiğiniz, kastettiğiniz marka yok. Üzgünüm. Hı, o zaman bunu ben geri koyuyorum. Hiç açmadım gördüğünüz gibi. Tamam tamam sorun yok. Neyse. Ee, bunu da kime? Heh. Ufaklık çikolata ister misin? Evet, teşekkür ederim. Bir şey değil, al bakalım. Ee, bir şey, bir şey yok, bir şey yok, merak etmeyin. Sadece hanımefendi eline alıp baktı. Teşekkür ederim amca. Hı, ay açayım önce. Çikolata. Sütle de çok iyi gitti. <laughs> İyi uçuşlar. Sağ olun. Ay yanlış verdiler ya. Kanka yanlış verdiler, görüyor musun? Gördüm. Ay. Sayın yolcularımız, uçağımız kalkıyordur. İyi uçuşlar tekrardan. Anne uçamıyoruz. Ah. Ay. Ay kulaklarım gidiyor anne. Kulaklarım niye böyle? Kızım her zaman olur uçağa binişte ve inişte. Baba kulaklarım acıyor. Oğlum her zaman olur. Ay. Ay niye titriyoruz ay. Ay sallanıyoruz ay. Ay. Ve çıktık. Hayırlı olsun. Ana yoldan çıktık. Evet, bir saate varırız. Hı hı.
Arkadaşlar ikinci bölümün hemen gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya on like gelirse direkt çekeceğim. Yani on like geldiği andan itibaren çekmeye devam edeceğim. Eğer bu seriyi sevdiyseniz like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Durun ben bir para çekeyim şuradan. <laughs> Annemin hesabından şaka yaptım şaka. Hoşçakalın.